Arkadaşlar şu anda Esentepe'ye gidiyoruz.
Merdivenden çık.
Elif'imi de götürüyorum. Ee, ne güzel gülüyor kız şuna bak.
Sevindiğinden ölüyor. Dayısı gezdiriyormuş bunu.
Heh. Bu tarafa geç. Elif, Elif. Elif kızım gel bu tarafa. Bu tarafa gel. Buraya gel, buraya, buraya gel, buraya.
Yengen
Hadi bakayım Derya'cığım. Bas bakayım düğmeye. Kapanmaya da bas.
Teşekkür ederim.
Hey maşallah öğrenmiş ha. Ha güzelsiniz, güzelsiniz anam.
Diye bak belki değil mi Allah?
Wow.
Bir kötü yerimiz var belki.
Evet.
Bir bulaşık var belki. Ne olur ne olmaz.
Bakayım. Çok mu güzelsiniz acaba?
Bakmazsız. Bakması iyi olur.
Ha, bakması iyi olurmuş.
Ben dedemi babaya gideceğim.
Hadi bakalım. Bu Derya açılsın.
Bismillah. Ya Allah.
Hadi, hadi Derya'cığım.
Dur dur dur.
Hadi kuzum, hadi kuzum, hadi. Şu anda Esentepe Park'a gidiyor. Misafirlerimi oraya götürüyorum.
Baba baba.
Ha ha bak. O ne? Ne öyle ya?
Anne benimki uyudum ben. Böyle
Güzelmiş buralar ha.
Ha. Zeytinler olmuş bak.
Ha, daha var senin.
Hatice abla yeni arabamı tut diyorum, düşme. Yukarı çık.
Ya.
Ya, yol biraz keskin viraj hep. Valla.
Bilmiyorum ki.
Adam burada bile yetiştirmiş bak hele.
Arkadan araba mı geliyor ki?
Ya. Ben şey diyorum ya, buraya baksana.
Bizde Esentepe mahallesi var. Yemek.
Biz Esentepe Park'a geldik. Ablam nerede? Gördün mü oralar? Güzel mi? Ha.
Nasıl çıkacağım?
Ben çıkartırım sen gülüm. Bilmem ben sen çıkarsam mı? Ben ne yerlerden çıkardım sen de. Ha. Hadi bakalım. Oy bismillah. Ha. Bu tarafa, o tarafa. Siz gidebilir misiniz? Biz namaz kılak.
Hmm. Havuz boş niye? Yazın hava bol olması lazım. Çok güzel değil mi? Hadi.
Elif nerede?
Dedesi gitti.
Namaza gitti dedesiyle.
Şunu görüyor musun?
Dedesiyle namaz kılacakmış.
Namaz kıl.
Tekrar Allah'ın yanına gideceğim ben.
<laughs>
Namaz kılar mı?
Derya. Burası Esentepe Park. Bu benim eniştem. Getirdim buraya gezdiriyor. Bu bizim hatun.
Tepeye geldik hava almaya da.
Tepeye geldik. Hava almıyor.
Oturacağım. İster ki bir şey olsun üstüm vallahi acıyor.
Vallahi güzel olmuş. Allah kabul etsin.
Amin.
Dede, babam,
Ne?
ben küçük geldim.
Ne?
Küçük.
Üstü arabada dedi. Aç dedim ben gene bir kere yedim.
Yemek yiyeceğiz, yemek.
Yukarı yemek pahalı olur.
Yok la pahalı buranın yemeği.
Önce bizim ev.
Bu kahvaltı menüsü. Bunun gibi. Yemeklerde ne var?
Sait senin ev nerede?
Benim evi bulabilsem.
Senin ev şu yolu geçiyor.
Güzel bir şehir.
O ev görünüyordu. Biraz orada görünüyor.
Beni çek dedi şimdi de.
Çekerim. Sen ölçüyü yapalım. <laughs>
Ben dedem mi yapayım? Beni çeksene.
Dede sayısı şunu niye çekmiyorsun çocuğumu? <laughs> Bana şey yaptı çocuğumu.
Bir sürü sıkıcık vermişsiniz. Getir getir bana getiriyor. Kafamız gel tepeden.
Ben demeyim de. Size bu bunlar.
Ha, Ne güzel.
Ya.
Tamam tamam çekmiyorum ben.
Ya ya ya. Oo. Benim bir şey ne
Ha.
He.
Karnımızı doyuracak.
Ha.
Güzel mi burası?
Ama ama parkım üzerinde kadar yok. Ben ama ben ben yapamadım.
İyi ki geldin değil mi?
Geldik.
Dökülüyor dökülüyor hiç.
Hı hı.
Bunun geldi.
Üstüne pisledin. İç, iç çabuk çabuk çabuk.
Bunun geldi doğru.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Esentepe Park'a geldim. Hatun'u getirdim. Misafirleri getirdim. Allah yapacak bir şey yok. Hatun nerede diye soracak olursanız, Hatun benden iki kilometre önde gidiyor. Hatun. Hatun. Aa, Hatun, Hatun da orada. Geri geri gidiyor bak. Kız vallahi çukura düşer ha. Hatun. Buralar bir şey diyeyim. Buralar bir şey diyeyim dur. Dur dur. Hanımı gezmeye getirdim vallahi ne yapayım. Biraz hava alsın. Yükseklerde hava alması güzel oluyor.
Şey yap.
Gölgede durayım oğlum dur. <laughs> Sen de gel gölgeye bak, buraya gölge çok. Gel gel. Buranın gölgesi çok gel buraya. Gel. Ne yapalım? <laughs> Niye gülüyorsun? Arkadaşlar burada herkese ait mangal yapma yerleri var. Hanımla beraber. Misafirlerimiz de var. Şöyle yükseklikte.
Vallahi ben bugün kollu giydim. Sıcaklanıyor mu desem yok, sıcaklanmıyorum açıkçası. Çok da güzelmiş değil mi Hatun buralar? Hatun yukarı çıkalım mı?
Tamam.
Niye? Ben tutarım. Çıkalım da.
Güvenemem, güvenemem. Arabayı mı tutayım, beni mi?
Ben varım, ben tutarım. Sen, sen.
Başka yoldan gideyim.
Yok, başka yol yok, burada çık. Hadi şu tepede duracağız.
Ben kolumu bir kapat.
Güzel değil mi? Hı. Bak böyle.
Çok güneş.
Hı.
Elini al da.
Heh.
Elini al, daha güzel çek.
Geri gel diyeceğim ya. Ya ya yokuş aşağı iniyor şu anda. Gel gel korkma gel. Şu anda gidiyoruz. Gel Prenses gel. Gel. Gidelim hadi. Gel.
Eniştem de gitmek istiyorum. Ben doğru yoksa?
Buradan çıkabilirsin.
Yok. Konuşturayım.
Eniştem buraya küçük dedi arkadaşlar. Pamukova'ya küçük dediler. O neresi küçük mübarekler. Adı, adıyla şanıyla Pamukova. Cennet. Meyve cenneti Pamukova. Var mı bu kadar güzel bir meyve cenneti? Meyvesi lezzetli olan bir şey, şehir. Bana gösterin. Burası Pamukova. Üzümüyle, ayvasıyla, meyvesiyle, zepsesiyle. Güzel şehrimiz burası. Sakarya'nın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Pamukova. Hey.
Ay. Daha da gel.
Koyunların sesi geliyor.
Gelmiyor ki ne?
Ha, gel gel gel. Elif. Gel gel, keçi var burada gel. Elif.
Koş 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 dayı.
Bak keçi var Elif bak.
Nerede göremedim. Ha gitmedim. Bana baktı.
Maşallah ne bulsa yiyorlar.
Hayır.
He. Ha.
Kamış otu mu?
Kamış.
Salam ver salam.
Ağaç fark etmez.
Evet. Sana çok yapmadım.
Oğlak da var mı acaba aralarında?
Kendim aldım bunu.
He.
Yavru var mı? Görmedim.
Dedem lan bana.
Yavru yok ya.
Dedem ağladım ya.
Bunlar süt veriyor mu acaba?
Veriyordur.
Yoksa kurbanlık mı?
Dedem ağladı.
Tamam küçük ablası bunlar ya.
Sen bir tane oğlak alalım ya.
Alalım.
Küçümen bir oğlak alalım.
Hacı oğlak var mı bunun içinde?
İyi, iyi, çekiyor.
Salam. Salam.
Bizim kapı önünde bir tane ağaç kalmadı. Hep tepeden çıkar yerler.
Salam.
Yapma ya.
İster misin? Şuraya koyayım mı?
Ben bakacağım da çekildim.
Ne? Bu ne ya?
Ya atma atma yemez.
Onu yemez kızım o.
Onlar ot yer.
Bitti. Gel yemedi.
Bunların cinsi var mı?
Ot yiyorlar gel.
Bunların cinsi var mı? Siyah mı?
Kara keçi diye geçiyor.
Ne kara keçi.
Aha, aha.
Aha kalkıyor öyle bak.
Dövüşüyorlar ha.
Gel gel.
Yapmayın, dövüşmeyin. Allah kolaylık versin.
Ha size kolay gelsin hacı abi.
Gel gel Elif gidiyor.
Biz de Elbistan'dan bunları ziyarete geldik. Ee, oradan Sivas'ta bir buçuk saat belki de bilemedim.
Kullanıyor kullanıyor. Abi bu kadar niye zahmet ettin?
Ya ne zahmeti ya.
Allah. Biz çaya geldik yemek yiyoruz.
He, çaya geldik.
Tabak oldu dediler.
Ha.
Sabah oldu dediler.
Oraya anlayamadım. Selfie neyse selfie.
Baktım ben. Dışarı kara oldu.
Bir bakmış içeriye karanlık olmuş.
Yok.
Bu herhalde YouTube'a neye bakıyor ondan oralardan mı algılıyor ne
Pencereden baktım.
Ee, sen,
diyorsa.
Yok.
sen, seni ben bugün bırakmıyorum.
Hı?
Bizim kızımız olacaksın.
Hı?
Hayır.
Ben telefon ediyorum babana.
Hı?
Selam aleyküm.
Ayıp bak öyle el kaldırılmaz. Bir dede tamam.
Selam, selam veriyorum babana.
Dedele, dedelere el kaldırırlar mı kızım?
Tamam mı? Sen bizim kızımız oluyorsun.
O bacak.
He?
Olmayacağım diyor.
O bacım, o bacım.
Olmadım olmadım.
Önemli olan.
He, onların da olmam.
Bunların da olma. Ha.
Ben
<laughs> Oraya geldi mi?
Dün annemin evi böyleydi sizin mi?
he.
Sizin miydim?
Ay dünyada çocuk olacak.
Bugün de rüya göreceğim mi? Bugün de rüya göreceğim mi? Ne göreceksin?
Ben çok baktım.
Rüya görüyor değil mi? Geçen beni uyandırdı.
Ben dün çok oldum.
Korkmuş.
Sonra ben de öyleyim.
Bir şeyler anlattı da.
Ben uyurken.
Şeyle geldi, beyle gitti.
Ben uyurken.
Çoğunu anlamadım uyulu uyulu.
Ben uyurken.
Sen bir daha geleceksin mi buraya?
Geleceğim ne?
Hı.
He?
Sizin ev yoktu burada.
E bize gelirsin.
Gelecek mi?
Ya sizin gerçek var mı?
Var ya yatak yatak var mı diyor.
He.
Bakayım.
Var yatak da var ya.
Bakayım diyor bak.
Bakayım.
Bak.
İçeriye gir bak.
Hadi bak da gel.
Bak bakayım.
<laughs> Bak. He.
Bak, bak.
He.
Gir içeriye bak. Al. Sizin evde diyor yatak var mı diyor. <laughs> Bak bak.
Bir bakayım bağım diyor yatak var mı? Yatacak yerini ayarla.
Sen bizim kızımız ol diyorum da yatak yoktu diyor. Var diyorum git de bak bakayım. Yatak dolu her taraf.
<laughs>
<laughs>
Yok fazlaymış.
Adapazarı buradan kırk kilo. Beğendin mi kızım?
Fazlaymış. yüz
He?
Bayanlar.
Beğenmedin mi?
yüz on beş yüz, ya yüz on
Bayanlar.
Beğenmiş.
Beğendim.
ya yüz on beş.
Ha, o zaman kal bizimle.
Kalecim ne?
He, biz müsaade isteyek.
Ama yarım kalan buraya.
Sağ ol tanıştığım için teşekkürlerim. Teşekkür ederim.
Yine gelin yine buyurun.
Sağ ol.
Varsa gönderirim.
Var var. Tamam. Enişte bak hele. Ablam çocuğa yoğurt yemeye uğraşıyor. Kuzu, kuzu da yemiyor.
Ha, kızım sen arıyor.
Eniştem de telefonla geldi.
Aha, kapandı mı? Yok, kapandı.
Her akşam çocukları arıyor.
Her akşam çocukları arıyor.
Tamam şeyimiz kaynıyor.
He.
Meyve suyu.
Ee, biz unuttuk ya.
Al şunu, şunu yedir.
Ha, yöne yöne yöne.
Ha şunu yedir.
Gel bakalım kızım.
Ha kaynamıyor.
Eyvallah.
Birazdan kaynayacak.
Gel yanıma.
<laughs>
Geldim yanına.
Yok yok şimdi ye bak.
Hiç unutmadım, hiç kaybetme.
Ha.
Unuttum bizi gitti daha.
Ha.
Şarjımı bitirmiş, getirdim, şarja bağladım.
Arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar.
Bir halı, halı ısladıydım.
Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti üzerinize olsun.
Ondan sonra onları yudum da oturdum da işte telefon çalıyor dedim. Ya Nesrin ya Şifa Fatma dedim.
Biz bugün
Fatih.
biz bugün gezdik, tozduk, yorulduk.
Ne şuraya ne diyorsun?
Ben yatarım şimdi. Kendinize iyi bakın.
Ne şuraya işin ne?
Allah'a emanet olun. Akşamınız hayırlı olsun. Geceniz mübarek olsun.
Hayırlı geceler.
Ee, daha ben turşu vurmadım, o
Sabahınız bereketli olsun.
Amin.
turşu vuracağım.
Hayırlı işler. Hayırlı geceler. Hayırlı akşamlar.
E?
Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler.
Güle güle.